Turan'ın sorusuna paralel ben de bir soru yönlendireyim size.
Evet.
Aslında gayet e, programda iyi gidiyor. Çok böyle anlaşılır, <laughs> akışkan bir şekilde yürüyor diye düşünüyorum. Ee, Davutoğlu geçen Diyarbakır'daydı, Sayın Dışişleri Bakanı ve e, orada bir konferans verdi. Konferansta da kullandığı bir kavram var, restorasyon kavramı. Hem Orta Doğu için hem Türkiye için restorasyon kavramını kullanıyor. Ee, biz bu sürecin restore edilmesi olarak siz aslında bunun satır başlarıyla söylediniz ama biraz daha detaylandırırsak hükümet bu konuda bu restorasyona ne kadar hazır?
Şimdi şunu söyleyebilirim.
Yani mensubu olduğunuz siyasi partiyi de soralım.
Evet, yani evet yani hem içimdeki hisleri ve benim siyasete giriş maksatlarım da zaten Türkiye'nin bu dönüşümüne katkı sağlamak adına. Ee, şunu çok net söyleyebilirim. Bir restorasyon evet. Çünkü neden restorasyon? Biz zaten bu coğrafyanın kültürünü, medeniyetini filan hepimiz içindeydik, iç içeydik. Kurtuluş Savaşı, ondan önceki Birinci Dünya Savaşı ve bu süreçler içerisinde biz e, harabeye döndük. Bunu kabul etmek lazım. Harabeye döndük. Yani milyonlarca metrekare, kilometrekare arsalarımızı kaybettik. Arazilerimizi kaybettik.
Hı hı.
Topraklarımızı kaybettik. Ailelerimiz kayboldu. Yemen'de binlerce şehidimiz var. İşte Çanakkale'de Libyalısından tut, Erbillis'inden tut, Diyarbakırlısından tut, Halep sancağından bir sürü şehidimiz var. Biz bir coğrafyanın insanlarıyız. seksen yılda biz ancak ve ancak Kurtuluş Harbi döneminde küllerimizden yeni bir kendimize vatan oluşturabildik. Yeniden bu vatanı kurabildik. Şimdi ayaklarımızın üzerinde durduk. Ayaklarımızın üstüne kalkınca ufkumuz genişledi. Şimdi eski akrabalarımızı görür olduk. Eski akrabalarımız da bizi görür oldu. Dolayısıyla biz tekrardan kendi eski hinterlandımızda bu bir efendi şey ilişkisinden öte bir beraber paylaşan, beraber yürüyen yeni bir alan, yeni bir kültür alanı, zaten var olan bir kültür alanı, Sayın Davutoğlu'nun bahsettiği bir restorasyona gitmek zorundayız ve gidiyoruz da. Bu tabii olarak böyle gidecek. Bu yalnız Orta Doğu için böyle değil. Balkanlara giderseniz aynı hassasiyeti görürsünüz.
Hı hı.
Balkanlara gidene kadar ben Hacı Bektaş Veli'yi anlayamamıştım. Balkanlara gidince anladım. Kafkaslara gidince anladım. Dolayısıyla Ahmet Yesevi'yi Kafkaslara gidince anlıyorsunuz. Yani dolayısıyla siz bu coğrafyanın medeniyetinin temel kodları her yerde çınar oluşturmuş. Ve siz ayağa kalktığınızda bunlarla yüz yüze gelmeye başladık. Veya onlar bizimle yüz yüze başlıyor. Yani eski akrabalar tekrar birbiriyle buluşuyor. Bu kaçınılmaz bir şey. İstesek de geciktirilebilecek bir şey ama kaçınılmaz bir şeydir.
Evet. Şimdi bir de anayasa meselesine değinelim. Turan sen önce istersen sor.
Yok şeyi biraz konuşalım. Anayasaya geçmeden önce de bir son on dakikamız var. Ee, süreci yakından takip eden milletvekillerinden birisiniz. Ee, bir nevi şey eylemsizlik kararı alındı. Anladığım kadarıyla örgüt tarafında bugün Karayılan yaptığı açıklamayla birlikte.
Bugün yapılan bir açıklama.
Sınırda çekilme, herkesin merak ettiği bir şey. Biraz böyle popülist şey yapalım. Ne zaman çekilecekler? Çekilme nasıl olacak? Yani geçmişteki doksanlı yıllardaki çekilme ile ilgili ciddi kaygılar var, işte konuşuyorlar, tartışıyorlar. Ben de e, Diyarbakır'daydım. E, Nevruz'du. Gittim, canlı izledim. Yani birebir ortamın içinde bulundum. İnsanlarla konuştuğumuz zaman bazı kaygıları var. Yani bunları biraz konuşalım istiyorum. Yani e, sokaktaki vatandaş merak ediyor. Ne zaman tamamen silahlar susacak? Ne zaman normalleşecek?
Benzer bir kaygı da Batı'da da var. Yani bu
Var.
Batı'da da var yani.
kaygı nasıl azaltılabilir?
Evet. Şimdi şöyle, e, yani bir kere çok bu dönem çok konuşulacak bir dönem değil. Konuşurken e, sürece katkı sağlayacak ve barışı isteyenleri yüreklendirecek bir dili seçmek ve insani bir dili seçmek çok önemli. Ee, bir toplum mühendisliği yapıyormuş gibi edasında, işte şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaparsam böyle olur edayla ee, bir toplum mühendisliği ve bir toplum yani dizaynı yapıyor havasıyla e, yürütülebilecek bir süreç değil bu. Eğer insanlar birbirinin kalbine dokunabiliyorsa bu süreci yürütebilirler. Bir kere bunun altını özellikle çiziyorum. Bu bir toplum mühendisliği projesi değil. Toplum mühendisliği projesinde bir yerde bir formülle bir hata yaparsanız başka şey olur. Ama toplumla beraber yürürseniz, onların yüreklerine hitap edip o yürekteki arzular üstünde yürüyebiliyorsanız Milletin bu arzularının çizgisi üzerinde yürüyebiliyorsanız bu işte başarılı olursunuz. Ha siz bilmezsiniz, siz anlamazsınız, siz Kürtsünüz, anlamazsınız, siz dağdan geldiniz, anlamazsınız. Türklerin de şu tarafı anlamaz, bu tarafı anlamaz. İşte dört profesör, beş bilmem ne, iki tane bilmem ne uzmanı, terör uzmanı, biz yaptık, çizdik falan. Bu iş böyle olmaz. Bu, bu barış böyle olmaz. Bu barış herkesin hassasiyetinin üzerinde yürümekle olur. Yani milletin çizdiği çizgi üzerinde yürümekle ancak yol alınabilir. Yoksa e, başkasının getirip dayattığı çözüm, kimsenin kabul etmediği, içine sinmediği bir çözüm. Yapılması gereken basit bir şey. Şu mecraya dışarıdan başka mikrobun girmesine müsaade etmeden bırakın halk aktığı yere aksın. Hiç korkmayın, o bir denizde buluşacak zaten. Yapılması gereken şey bu bana göre. Yani insani boyutunun öne çıkması, vicdani boyutunun öne çıkması, ahlaki boyutunun öne çıkması, gücü olan varsa bu akan mecranın etrafına set olsun, dışarıdaki mikropların bu alana girmesini önlesin. Tek yapılacak şey budur. Eğer bir, bir yerde mühendislik yapılacaksa bu mikropların önü kesilsin.
O zaman şey mi? Yani yol, yol haritasıyla ilgili net e, şeyler yok o zaman.
Bu kadar bak, kendiliğinden akacak bu. Ya onlar bana bana göre şey şudur.
Çizilmiş, karar verilmiş.
Bakın e, mekanizmaları etkileyen, yani işte Karayılan'ı da etkileyen, B D P'yi de etkileyen, AK Parti'yi de etkileyen halkın feryadı ve sesidir, biliyor musunuz? Burada halkın feryadını ve sesini doğru algılandığı müddetçe bu doğru akacak. Burada AK Parti'yi de yönlendiren, şekillendiren, B D P'yi de yönlendiren, şekillendiren, Kandil'i de yönlendiren, şekillendiren, Avrupa kanadını da yönlendiren ve şekillendiren aslında halkın talep, istekleri ve arzularıdır. Kimse bunu asla ve asla göze alamaz. Devletin tankını, devletin topunu, devletin askerini, devletin uçağını karşısında durmayı göze alanlar halkın bu taleplerinin karşısında set olmayı göze alamazlar. Burada önemli olan halkın bu talepleridir. Dolayısıyla eğer bu halkın e, bir takım manipülasyonlarla tahrik edilmesi, e, manipüle edilmesi, provoke edilmesi olmazsa bu talep ve bu istekler vicdanı olan herkesi önüne katacak ve doğru denize doğru götürecektir. Doğru adrese götürecektir. Burada yapılması gereken tek şey bu halkın içerisine herkesin, gücü olan herkesin bu halkın içerisine bu mikrobun girmemesini, Bu açık yaraya bu mikrobun ulaşmaması için tedbir alması, pansumanını elinde bulundurması lazım.
Öyle anlaşılıyor ki siz aslında buna felsefi bir çerçeve çiziyorsunuz ve diyorsunuz ki genel paradigma itibariyle bakıldığında sorunun çözümüne yönelik olarak halkın talebi, vicdan biraz önce dediniz, insani kavramlar dediniz.
Yani. Evet.
Bunlar diğerleri teferruat gibi görünüyor. Yani öyle bir bakış açısı sunuyorsunuz.
Yani silahı kutsamayacaksınız. Kutsal olan silah değil, kutsal olan devlet değil, kutsal olan kandil değil, kutsal olan e, ada değil, e, kutsal olan Avrupa değil, kutsal olan ideoloji değil.
Hı hı.
Kutsal olan şey insan.
Evet.
Dolayısıyla bu işte e, halkın dediği ve insanlık adına onların çizdiği yoldan yürünürse bu işten hem Türkler memnun olur, hem Kürtler memnun olur, hem de ülke rahat erer diye düşünüyorum.
Çok